Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'le yeniden karşınızdayız. Ben Naime Akbin, yönetmenimiz sevgili Çağrı Arcaklıoğlu ve Iğdır'a gidiyoruz. Sevgili izleyiciler, karşınızda Yeniden Refah Partisi'nden Iğdır İl Başkanı Sayın Fırat Akkuş var. Sayın Başkan'ı hepiniz yakından tanıyorsunuz. Zaman zaman programımıza konuk oluyor ve Türkiye'nin genel durumunu, Iğdır'ı sıklıkla konuşmaya gayret gösteriyoruz. İzniniz olursa öncelikle kendilerini selamlayalım. Sayın Başkan hoş geldiniz. Teşekkür ederiz yayına katıldığınız için. İyi akşamlar.
Çok teşekkürler Naime Hanım. Hoş bulduk. Nasılsınız efendim? İyi misiniz?
Çok teşekkür ederiz. Sağ olunuz. Ya Sayın Başkan, enteresan bir gelişme yaşandı. Geçtiğimiz hafta herkesin de çok dikkatini çekti. Yani meslek erbapları da tabii gazeteciler de çok dikkatle meseleyi takip ettiler.
Evet.
Hani güler misin ağlar mısın diyeceğin nitelikli bir olay yaşandı. Iğdır geçen hafta bu konuyla çok konuşuldu. Başka meseleler de var.
Evet.
Onları sizinle konuşacağız ama önden hani bizim de meslektaşlarımız olduğu için İHA muhabiri e, Sebahattin Yum e, bir e, haber yaptığı için önce gözaltına alındı. Arkasından da Ercan Tunç. Şimdi bir olayı özetleyelim. Bildiğim kadarıyla bir tören için Vali Bey'in e, de bulunduğu bir alanda yağmur yağıyor.
Evet.
E, değil mi? Keşke o fotoğrafı bulabilseydik. Hiç aklıma gelmedi. Hazırlasaydık daha anlaşılır olabilirdi. E, bu esnada yağmur yağdığı için korumalar, danışmanlar müdahale ediyorlar. Vali Bey'e bir şemsiye tutuyorlar ve etrafındaki Hazirun'a.
Doğru.
E, fakat bizim gazilerimiz, Kıbrıs gazilerimiz bildiğim kadarıyla e, yağmur altında o törende dakikalarca ayakta e, bekliyorlar.
Doğru. <clears throat>
Bunu haber yaptığı için İHA muhabiri Sebahattin Yum gözaltına alındı. Geçen hafta bu konu çok konuşuldu.
Doğru.
Biraz siz özetler misiniz? E, neler oldu daha sonra?
Şöyle, şimdi e, yağmur yağıyor. Sayın Valimiz şemsiyeyle alana giriyor. Tabii gazetecimiz de gazetecilik görevini yaparak e, yağmur yağdı. Sayın Valiye şemsiye var da gazilere neden yok diye bir haber yaptı. E, bunun üzerine e, tabii ki daha sonrasında kendi yayın organları tarafından bir açıklama yapıldı fakat yeterli bulunmadı. Mesela olayın e, sıcağı sıcağına Sayın Valimizin e, bununla alakalı evet doğrudur böyle bir yanlışlık oldu, korumalarımızın azizliğinden kaynaklı bir durum oldu diye bir açıklama yapmış olsaydı bütün bunlara gerek kalmazdı. E, gazeteci gazetecilik görevini yaptığı için de maalesef gözaltına alınıyor. Aynı gün hem polis tarafından hem de jandarma tarafından da tekrar gözaltına alınıyor. Jandarma tarafından alınmasının sebebi kamu dışında görüntü aldıklarına dair tabii. Biliyorsunuz kamu alanı içerisinde görüntü almak yasaktır.
Hı hı.
E, bununla alakalı tekrar bir gözaltına alınma süreci oldu maalesef.
Hı hı.
E, ifadesi alınmak suretiyle Sayın Valimizin şikayeti üzerine alındığını beyan ettiler.
Ki bu bütün ulusal medyaya da çıktı zaten tabii.
Öyle biliyorum ben de. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hatta e, geçenlerde Sayın Bakanımız, eski Bakanımız Suat Kılıç Bey de buradayken bu konuyu dile getirdik. Yanlış bir durum bizce. Yani biz bunu tasvip
Ya ama çok komik değil mi? Yani şimdi mesela çok çok komik değil mi? Tamam, Vali Bey böyle birebir belki bu meseleyi düşünemeyebilir, değil mi? Yani ondan öyle bir performans beklemek zaten vatandaş olarak hata olur. Yani Vali Bey bunu anında o, o dakikada orada düşünemeyebilir.
Kesinlikle.
Ama yani yalnız başına da değil, bir ekiple çalışıyor. O ekipteki danışmanlar, özel kalem, işte ne korumalar ne işe yararlar?
E tabii. Korumalar.
Yani orada söz edilen de bizim e, yani güvenliğimiz açısından gazilerimiz, gazilerimiz dakikalarca, yaşlı başlı bir de üstelik Kıbrıs gazileri de var.
Evet.
Ee, onların dakikalarca ayakta yağmur altında beklediklerine ilişkin bir gazeteci işini yapıyor, bir uyarıda bulunuyor ve bununla ilgili olarak önce o gazeteci gözaltına alınıyor.
Tabii.
Sonra işin enteresan tarafı benim bildiğim, e, yani ulusal basından bizim takip ettiğimiz kadarıyla bu haberi haber yapan e, gazeteci Sela, Sebahattin Yum gözaltına alındıktan sonra Sebahattin Yum'un haber dolayısıyla gözaltına alındığını haber yapan Ercan Tunç da e, gözaltına alınıyor.
Evet.
Yani böyle bir e, değil mi?
Tabii. O da aynı şekilde.
Ya tam bir deli hazinesi bir iş yani. Olacak şey değil. E, Iğdır geçen hafta bu konuyla ilgili çok konuşuldu ama ben abesle iştigal buluyorum ve valla Vali Bey'i de çok ayıpladım. Ne yalan söyleyeyim. Yani herhalde herkes benimle aynı fikirdedir.
Şimdi Sayın Vali şunu yapabilirdi. Hani aynı gazetecilerle birlikte tüm basını davet edip ya da kendi basın halkla ilişkiler müdürü vasıtasıyla bir açıklama yapabilirdi. Böyle bir yanlışlık oldu.
Tabii. Tabii.
Ee, benim elimde olmayan sebeplerden kaynaklı diye bir açıklama yapmış olsaydı daha etik olurdu bizce.
Tabii. Bence de hem şık, hem zarif, hem insani olurdu, değil mi? Yani özür dileriz, düşünemedik.
Yani şurada şöyle bir yankı uyanıyor esasen.
Tabii.
Iğdır'ın gerçeklerini demek ki yazacağız, çizeceğiz. Sabah bize operasyon mu yapılacak?
Ah. Evet, evet. İşte tam o noktaya geliyor biliyor musunuz Başkan Bey? Ne kadar acı, acınası bir durum. Yani çok güzellikle böyle bütün insani vasıfları ortaya koyarak bir özürle, bir e, zerafetle halledilebilecek bir mesele. Hani özrü kabahatinden büyük, bir de gidiyorsun gazeteciyi şikayet ediyorsun sanki olmamış gibi. Çok enteresan bir e, süreçten geçiyor Türkiye.
Yani
E, siz de biliyorum Yeniden Refah Partisi olarak hem ekonomik koşullar hem bu adalet duygusunun bu kadar örselendiği bir e, dönemde e, çok konuyu takip ediyorsunuz dikkatle.
maalesef.
Biraz Iğdır özelinde bize bugün anlatacaklarınız var.
Dikkatle takip ediyoruz kesinlikle.
Evet, onları sizden dinleyerek başlayalım istiyorum. E, yani bu ihaleler meselesi, bu işe alımlarda tartışmalı torpil meseleleri çok can yakıyor. Iğdır'da bu konuyla ilgili neler söylersiniz?
Tabii ben kısaca bunlarla alakalı bir özet geçmek istiyorum müsaadeniz olursa.
Buyurunuz. Lütfen buyurun.
Daha önceki e, canlı yayınlarımızda da sürekli bahsettiğimiz e, bizim Yeniden Refah Partisi olarak en çok üzerine durduğumuz durumlardan biri maalesef bu kamu ihaleleriyle ilgili yapılan yanlışlıklar.
Ve bu yanlışlıklar en son sizinle yaklaşık bir beş altı ay önce bir canlı yayın yapmıştık. O günden bugüne değişen hiçbir şey olmadı maalesef.
Hı hı.
Yani hükümetin temsilcilerinin etrafı ve yandaşları e, aynı şekilde e, kamu ihalelerine karışıyorlar maalesef. E şimdi bunun dışında işçi alımlarında da maalesef e, torpillerden kaynaklı birçok e, insanımız mağdur durumda. E, vatandaş bize telefon açıp soruyor, diyor başkanım bizim İşkur'a kaydımız var, adımız çıkmadı. Tamam kardeşim bir görüşelim. E, İşkur müdürüne telefon açıyoruz. Tamam başkanım ilgilenelim. E, bu durumda ne anlarsın? E, İşkur müdürünün elinde gelen bir şey olmadığını, e, tamamen hükümetin temsilcilerinin elinde olduğunu, onların eliyle torpil yapılıp işçi alımları yapıldığını anlıyoruz maalesef. Bu e, hakikaten e, ciddi anlamda sıkıntılara sebep oluyor. E, zaten Iğdır ekonomisi berbat.
Hı hı.
E, şimdi işçi alımları yapıyorsunuz. E, burada kurumlara yerleştiriyorsunuz. Tamam güzel. E, bu vatandaş gidiyor imza atıyor. Çıkıyor geliyor evinde oturuyor.
Hı.
Her ayda yirmi üç bin T L asgari ücret tutarında maaşını alıyor. E bırakın da ihtiyacı olanlar gitsin çalışsın. Bakın samimiyetinde söylüyorum. İhtiyacı olan o kadar insan var ki, yani bir kuru ekmeğe muhtaç olan o kadar insanımız var ki bu memlekette, Iğdır'da. Samimi söylüyorum. Bakın en son canlı yayınımda yaklaşık dört yüz demiştim.
Hı.
Bu ikiye katlandı. sekiz yüz dokuz tane esnafımız kepenk kapattı. Üstüne devletin malını kendi aralarında veya bir başkalarına peşkeş çekiyorsunuz. Devletin parasını, ihaleleri usulsüzce kendi aranızda paylaşıyorsunuz. Yanlış bunlar. Bu yüzden bununla alakalı uyarılarımızı her zaman yaptık Yeniden Refah Partisi olarak.
Hı hı. Hı hı.
Ben her kalemimde dile getiriyorum bunu. Hatta bununla alakalı hedef haline geldik. Yeniden Refah Partisi biliyorsun Türkiye'nin üçüncü büyük partisidir.
Hı hı.
Son seçimlerde.
Hı hı.
Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Meclis Başkanı nasıl ki Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı'nı her protokole, her yere davet ediyorsa Iğdır'da da bizim Yeniden Refah Partisi olarak protokollerde yer almamız gerekiyor. Maalesef doğruları konuşmamız da bu tarz şeylere yansıdığı için hiçbir yere davet edilmiyoruz ama olsun. Biz bunu hiçbir zaman, hiçbir zaman ayıplamadık. Fakat olması gerekeni maalesef Sayın Valimiz
E neden, neden ayıplamıyorsunuz ki yani? Niye ayıplamıyorsunuz? Ayıplamanız gerekir bence. Yani siz çünkü vatandaşın temsilcisisiniz e, Sayın Başkan.
şöyle ki, evet.
Yani kimse devletin sahibi değil. Anlatabiliyor muyum? Yani bugünkü iktidar devletin sahibi değil. Bir devletin genel gelenekleri, göreneği, terbiyesi, e, bir işleyişi var ve aslında sizi davet etmeleri bir noktada mecburiyet. Anlatabiliyor muyum?
Ya bu benim esasen tamam doğrudur, ayıplamak gerekiyor lakin bu bunu gösteriyor ki Yeniden Refah Partisi Türkiye'de hakikaten ciddi anlamda hakkaniyet içerisinde büyüyen bir parti olduğu için E, aslında ayıplamakta gerek duymuyorum esasen. Fakat tabii yapılan yanlış, doğrudur. Yani bizi yok saymaları, bizi hiç saymaları esasen bizim lehimize.
Tabii.
Yani bunu istedikleri kadar yapsınlar, istedikleri kadar durdursunlar, istedikleri zaman istediklerini...
Saymaları aslında size gönül veren veya oy verecek olan vatandaşı saymak anlamına geliyor.
Evet. Fakat şunun farkında değiller. Biz her zaman şunu dile getiriyoruz. Diyoruz ki milli görüş umudun, ahlakın ve adaletin yeniden yükselişidir.
Hı hı.
Bunlar da maalesef sanırım bundan biraz çekiniyorlar ama Allah nasip ederse, bu da bu arada canlı yayında da bunu e, duyurmak istiyorum. on altı Kasım'da üçüncü olan büyük kongremiz olacak. yüz bin kişi hedefiyle ve biz bunu bütün dünyaya göstereceğiz Yeniden Refah Partisi'nin ne olduğunu Allah'ın izniyle inşallah.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Anlıyorum. Sayın Başkan, şimdi bir sistem problemi var Türkiye'de. Yani şöyle, mesela işte bahsettiniz ya, ihaleler konusu, işe alımlardaki torpil meselesi. Yani bu konuyla ilgili olarak böyle sistemin hani kim olursa olsun göreve geldiğinde e, öbek öbek yaşanan bir silsile sorundan bahsediyoruz biz. Bu, bu yirmi yıl önce de vardı, otuz yıl önce de vardı, kırk yıl önce de vardı.
Evet.
Evet, yani mevcut iktidar yirmi üç yirmi dört yıldır iktidarda, onun döneminde çok belirgin ve bariz bir hal aldı vesaire vesaire ama tabii çok uzun senelerdir ülkeyi yönettiği için herhalde bu daha göze batar hale geldi ama onun öncesinde de bu tip sorunlar hep konuştuğumuz sorunlardı bizim. Bu sistemi yeniden inşa etmek gerekmez mi? Ne düşünüyorsunuz? Yani hani e, siyasetten bağımsız, hak ettiği kadar hak eden insanların, liyakat sahiplerinin, e, gerçekten ihtiyacı olanların göreve geleceği bir sistemin yeniden Türkiye'de inşa edilmesi gerekmez mi?
Tabii.
İktidarlar gelip geçici çünkü. Her gelen kendi adamını getirirse evin yolunu bulamıyoruz işte. Onu, onu demek istiyorum.
Şimdi biz e, her seferinde bunu ifade ettik zaten. Sayın Genel Başkanımız da bunu defalarca ifade etti. Hükümet maalesef e, bu ülkeyi yönetebilme şuurunu tamamen yitirmiş durumda. Ülkenin zaten durumu, ekonomisi ortada, belli. Yani kısacası Sayın Cumhurbaşkanımız yönetemiyor. Bunun da farkındayız. Hatta bir kere konuşmamızda, meclisteki konuşmamızda şunu belirttik Sayın Cumhurbaşkanı'na. Yönetemiyorsunuz, ilerletemiyorsunuz. Ekonomi gittikçe kötüye gidiyor. Sandığı getirin, seçime gidelim bile dedik.
Hı hı.
Ee, şimdi ülkenin zaten durumu maalesef ortada. Biz e, kendi iç sorunlarımızı çözebileceğimiz durumda iken e, dış sorunlara yöneliyoruz maalesef. Biliyorsunuz bu yakın zamanda Mısır'da Gazze ve Filistin'le ilgili bir anlaşma imzalandı.
Hı hı.
Ertesi günü Amerika Libya'yı vurdu. Gazze'yi vurmaya devam ediyor. Zaten e, bununla alakalı insani yardımları fazlasıyla yapmaya çalıştık. Yapıyoruz da. Bununla alakalı zaten derneklerimiz var. Ama ülkenin durumuna baktığımda her şeye maalesef müdahale ediyor. Bu arada bir gitti geldi ama evet.
Evet. Duyuyorum sizi. Duyuyorum Sayın Başkan. Aha.
Evet. Yani demek istediğim şu, e, yeniden bir Türkiye inşa edebilmek için gerçek adresi milli görüş olduğu kanaatindeyim. Yani e,
Hı hı. Ama, ama bir taraftan da şöyle bir şey var. Tabii Türkiye'deki mevcut sistem dolayısıyla elli artı bir gerçeğimiz var bizim. Yani bir şekilde muhalefetin bir ya, bir, bir, bir şekilde yan yana gelmesi, omuz vermesi birbirine. Böyle bir gerçeklik de var. Yani yüzde ellinin artı biri bir parti tek başına alabilir pozisyonda mı sizce Türkiye'de? Yani hani yeniden refahtan bağımsız olarak genel manada soruyorum.
yani şöyle, şu anda öyle bir oy potansiyeli var mı? Var. O da sağlam bir adaya, sağlam bir partiye bakar.
Hı. Hı hı.
E şimdi mevcut iktidar partisinin maalesef yani şu anda bizim kendi analiz ettiğimiz kadarıyla zaten hiçbir karşılığı yok. Yani bu Yeniden Refah Partisi de olabilir, başka bir parti de olabilir.
Hı hı.
Sağlam, güzel ülkenin ekonomisini, ülkenin durumunu düzeltebilecek, ülkeyi yeniden dizayn edebilecek ki biz bundan yirmi otuz sene öncesine gittik şu anda ekonomik olarak.
Hı hı.
Bunu düzeltebilecek potansiyelde insanlarımız var mı?
Ay, otu, haksızlık.
Var.
Ay, yo, yo, yo. Bir dakika, haksızlık ediyorsunuz. otuz sene öncesinden daha kötü durumda Türkiye.
Tamam işte otuz sene öncesine gittik şu anda biz.
Aha, aha.
Onu, onu belirtmeye çalışıyorum.
Yani iki bin bir krizinden sonra iktidara geldi iki bin ikide ya iktidar partisi.
Evet, evet.
Hı. iki bin bir krizi bu kadar büyük bir kriz deme değildi. Onu anlatmaya çalışıyorum ve bu kadar da uzun süren, ha, hani o kadar da uzun süren, yani şimdi biz aşağı yukarı sekiz senedir bir ekonomik darboğazla mücadele ediyoruz.
Ben anladım. Evet, haklısın.
Her yıl bir önceki yıla nazaran kötüye gidiyor ve iktidar diyor ki ha bugün düzelecek, ha yarın düzelecek, iki bin yirmi altı çok daha iyi olacak vesaire vesaire. Biliyorsunuz Eylül Ekim'den daha iyi olacak, Ekim Kasım'dan daha iyi.
E, her sene aynı şeyleri söylüyorlar.
Ama hiç öyle bir durum yaşamıyoruz. Fukaralık giderek artıyor.
Yaşamıyoruz. Daha da kötüye gidiyoruz. Bu aşikar ortada zaten.
Evet. Evet.
Bu, e, şimdi bunlar
Ne diyorlar? Mesela emekliler falan Iğdır'da ne diyorlar? Sizinle karşılaştıkları zaman ne söylüyorlar? Bu insanlar on altı bin sekiz yüz lirayla geçinebiliyor mu Iğdır'da?
mümkün değil. Mümkün. Iğdır gibi bir yerde, Iğdır'ın nüfusu belli, kapasitesi belli.
Evet.
Iğdır gibi bir yerde emekli o maaşla maalesef geçinemiyor. Ki biz bunu bugün Sayın Genel Başkanımız da belirtti.
Korkunç.
Bu ülkenin zaten ekonomisi berbat durumda. E fakat e, şöyle bir şey yapılabilir.
Aha.
Bu asgari ücret biraz daha yükseltilip vatandaşla rahatlatılabilir. Bunu da belirtiyoruz zaten. Bizim öngörümüz işte kırk beş bin T L civarı asgari ücret verilebilmesi. E şimdi iki bin bir senesinden bahsediyorum.
Sayın Başkan.
iki bin bir yılında çeyrek altın,
Ama yani böyle bu, bu tip rakamları Aha. Evet evet.
buyurun.
Bu çeyrek altın dediniz.
Dedim ki iki bin bir senesi, iki bin bir yılında iki bin bir iki bin üç arası çeyrek altın iki yüz lirayken şimdi bugün şartlarında iki yüz liraya bir tane çok akgünün bir dilenciye bile verdiğin zaman seni küçümsüyor.
Değil mi? Yani ki Türkiye'nin en büyük banknotu.
Paramızın değeri bitti. Yani şöyle belirteyim. Şu anda bin lira olmuş on T L. on bin T L olmuş bin T L.
Aynen öyle. Öyle, öyle, öyle. Doğru diyorsunuz.
kırk beş bin lira da vatandaşı kurtarmayacak. Emin olun buna. Bakın ben esnafım.
Hayır, bir de kırk beş bin lirayı verecek bir potansiyel yok Türkiye'de. Yani öyle bir bütçe yok.
Yok.
Öyle bir hazinede para yok. Öyle bir imkan yok.
Yok zaten.
Çünkü olağanüstü bir faiz ödemesi var dışarıya. Korkunç bir borca karşılık faiz ödüyorsunuz. Ee, ya, inanılır gibi değil. Yani bizim öyle vatandaşa kırk beş bin lirayı...
Bakın şöyle bir durum da var. Bunların hepsi yaşanıyorken vatandaşın sırtından şu anda Emniyet Genel Müdürlüğü tarafından İçişleri Bakanlığı'ndan Iğdır ilinden bahsedeyim sadece her gün trafik cezası, her gün radar.
Ha.
Efendim kaşının altında gözüm var ceza. Efendim şu olmadı ceza, bu olmadı ceza. E bu şekilde de vatandaşı yıldırıp maalesef mağdur ediyorlar. En çok gelen şikayetler bize ya başkanım Sayın Valiyle bir görüşün.
Maalesef. Hı hı.
Niye görüşelim? Ya her gün uygulama mı olur? Her gün ceza mı olur? Efendim iki dakika bir yere park ediyorsun. Bir dakika sonra ceza geliyor. Geçen gün aynı sıkıntıyı ben yaşadım. Aracımı park edilmesi gereken yere park ettim. Bir saat sonra bana dokuz yüz doksan üç T L trafik cezası geldi.
Ya işte bunlar çok üzüyor yani. Gerçekten bu kadar imkansızlıklar içinde insanların canını yakıyor.
Üzüyor tabii. E, vatandaşı bu sefer çileden çıkartıyorsun. Vatandaş bu sefer polisine karşı farklı davranmak zorunda kalıyor. E, polisin elinde bir şey yok.
Hmm.
E, bunu emri veren kim? İçişleri Bakanlığı, Iğdır Valisi, valilikler veya.
Tabii.
İnanın bu anlamda da çok sıkıntı var. Siz bütçe açığını vatandaşa ceza keserek kapatamazsınız. Kusura bakmayın.
Ama, ama şimdi şöyle de bir şey var. Yani keşke aldığı hizmetin karşılığında bir bütçe açığı olsa vatandaşın, hani bir nebze belki imkanlar açısından falan diyeceğim.
Bir vatandaşı rahatlat, bakayım nasıl rahatlatacaksın?
Değil mi? Değil mi? Öyle de bir durum yok yani.
Şap hastalığını bahane ederek, bakın şap hastalığını bahane ederek Iğdır Valisi Iğdır hayvan borsasını kapattı.
Hı hı.
Burada Iğdırlı'nın en büyük hayvancılık olduğu için maalesef canlı hayvan borsası kapalı. Şap hastalığı var diye bir bahanelerle sürekli kapatıyorlar.
Ne yapıyor peki başkanım?
Yani ülkenin ekonomisine katkı sağlayacak şeylerin önünü kesiyorlar.
Yani zaten Iğdır küçük bir kent.
Onu belirtmeye çalışıyorum.
Evet. Şi- tamam. Şimdi Iğdır zaten küçük bir kent. Ekonomik koşullar açısından bakıldığında da dinamikleri zaten kısıtlı, sınırlı değil mi? İşte hayvancılık vesaire. Yani öyle çok böyle e, farklı alanlardan çarklarını çeviren bir kent değil.
Evet.
Avuç içi kadar küçücük bir yer ve imkanları da ortada. E, ne yapıyor bu kadar insan? Ne yiyor, ne içiyor?
Yani şöyle, şu anda maalesef bir şey yiyip içtiğimiz yok. Yani tarım zaten bir yabancı sermaye, yabancı ürün getirip tarlalarına eken vatandaş ondan da zarar ediyor. Sebze pahalı, meyve pahalı, her şey pahalı. E, vatandaş dar gelirli alamıyor, alım gücü yok. E, ekecek, ek, e, ithal, üre, ithal gübre getirip, ithal işte efendime söyleyeyim şey getirip ekiyor, biçiyor. E, hayvancılığı zaten maalesef bitirilmeye çalışıyor.
Hı hı.
Aklımıza tek gelen şey bu bizim.
Evet, maalesef. Ee, yani bugünlerin geçeceğini umut ediyoruz. Çok teşekkür ederim.
İnşallah.
İlave etmek istediğiniz son bir cümle varsa onu da alayım. Yavaş yavaş toparlayalım. Sürenin sonuna geldik Sayın Başkan.
Naim Hanım, çok teşekkür ederim. Böyle ara ara sesimizi duyurduğunuz için sağ olun. Trend Medya'ya teşekkürlerimi iletiyorum. Benim ekleyeceğim çok fazla bir şey yok.
Ne demek, her zaman.
Kapanışta da son olarak e, tüm Iğdır halkımızı on altı Kasım'da yapacağımız üçüncü olağan kongremize davet ediyorum. O gün çok güzel olacak inşallah.
Umarım. Çok teşekkür ederim katıldığınız için. Sağ olun, kıymetli vaktinizi ayırdınız.
Ben teşekkür ederim.
Herkese çok kolaylıklar diliyoruz.
Çok sağ olun. İyi günler efendim.
Sevgili izleyiciler, Yeniden Refah Partisi Iğdır İl Başkanı Sayın Fırat Akkuş canlı yayında Trend Siyaset'in konuğuydu. Trend Medya için hazırladığımız program tüm hızıyla devam ediyor. Çok değil, bir dakika sonra yeni bir konukla yeniden karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.